Karşılaşma Alsancak Stadı'nda oynanıyor. Küçük Muharrem topla buluşuyor. Vuruşu top yandan dışarıda. Ülgen önünde Metin. Ortası Cevdet, Martaç, Halitoviç. Bu dakikalarda Karşıyaka biraz daha atak. Ülgen ceza alanı üzerinde Recep vuruyor, Halitoviç. Köşe vuruşu sonuç getirmiyor. Kontratak Boluspor adına. Salih'in uzaktan vuruşu, kaleci Juručević. Akın yönü sağ tarafa doğru geliyor. Küçük Şenol'un vuruşu üstten dışarıda. İmdat ileriye çıkan futbolcu Karşıyaka'da. Oyun devam ediyor. Ülgen vuruşu Halitoviç. İlk yarı sıfır sıfır tamamlanıyor. İkinci yarı. Bu yarıda Erkan oyunda Karşıyaka'da. Ülgen, Ethem, korner. Sonuç getirmiyor. Kontrataklarla Boluspor rakip kalede etkili olmaya çalışıyor. Küçük Şenol'un vuruşu kaleci Juručević'te kaldı. yetmiş dördüncü dakika. Erkan orta, Ethem'in ve Halitovic'in hatası affetmeyen Yüksel. Karşıyaka bir, Boluspor sıfır. Salih'in ortası, Küçük Şenol, İsmet ikinci yarıda oyunda vuruşu Juručević. Karşılaşmanın seksen ikinci dakikası. Küçük Muharrem'in ortası, Yüksel'in kafası Halitoviç. Dakika seksen beş. Salih. Orta, Juručević. Müfit, korner. Atış kullanılıyor. Salih. Rakibini geçiyor, ortalıyor. Hakan'ın ters vuruşu, topu kendi kalesine atıyor ve durum bir bir oluyor. Karşıyaka bir, Boluspor bir, gol Hakan kendi kalesine. Karşıyaka'da seksen ikinci dakikada Kahraman kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Son dakikalar, sonuç değişmiyor. Karşılaşma Boluspor bir, Karşıyaka bir şeklinde sona eriyor.